Tüm zamanların en büyük matematikçisi kim? Bu soru, yüzyıllardır akademi koridorlarında yankılanıyor. Matematik dünyasında birçok dahi gelip geçti. Ancak bazı isimler var ki, onların etkisi nesiller boyu sürecek kadar derin. Dünyamıza birçok parlak zeka damgasını vurdu. Ancak bir isim sürekli olarak zirveye çıkıyor: Carl Friedrich Gauss. Onun çalışmaları sadece kendi zamanında değil, günümüzde de matematik dünyasında büyük bir etki yaratmaya devam ediyor. 1777'de mütevazı bir başlangıçla doğan Gauss, matematik prensi olarak tanınacak ve dehası, evren anlayışımızı bugün de şekillendirmeye devam eden çığır açan keşifler ve zarif çözümlerle dünyayı aydınlatacak. Henüz çocukken bile matematiksel yetenekleri dikkat çekiciydi. Gauss'un matematiğe katkıları, sayı teorisi, cebir, geometri, astronomi ve fizik gibi farklı alanlara yayılan geniş ve derin niteliktedir. Onun çalışmaları matematiğin temel taşlarını oluşturdu ve birçok bilimsel keşfin önünü açtı. Çalışmaları modern matematiğin temelini attı ve etkisi sayısız bilimsel disiplinde hissedilebilir. Gauss'un teorileri ve yöntemleri bugün bile araştırmacılar ve bilim insanları tarafından kullanılmakta ve geliştirilmektedir. Dehasının büyüklüğünü gerçekten takdir etmek için sayılara ve onların gizli gerçeklerine olan yaşam boyu sürecek tutkuyu ateşleyen parlaklık kıvılcımına tanık olarak ilk yıllarına doğru bir yolculuğa çıkmalıyız. Gauss'un gençlik yıllarındaki başarıları, onun gelecekteki büyük keşiflerinin habercisiydi. Gauss, çok küçük yaşlardan itibaren matematiğe olağanüstü bir yatkınlık gösterdi. Daha çocukken bile karmaşık problemleri çözme yeteneğiyle dikkat çekiyordu. Efsaneye göre 3 yaşında babasının maaş bordrosundaki bir hatayı düzeltti. Bu olay onun matematiksel zekasının erken yaşlarda bile ne kadar gelişmiş olduğunu gösteriyor. Bu anekdot uydurma olsa da onun erken yaşamını karakterize eden erken gelişmişliğin altını çiziyor. Gauss'un çocukluğu sürekli olarak matematiksel yeteneklerini sergilediği hikayelerle doludur. Gauss'un örgün eğitimi gelişmekte olan yeteneğini daha da besledi. Okulda matematik derslerinde diğer öğrencilerden çok daha hızlı ilerliyordu. Olağanüstü yeteneklerini fark eden öğretmenleri hızlı ilerlemesine ayak uydurmakta zorlandılar. Onunla başa çıkmak için özel yöntemler geliştirmek zorunda kaldılar. Bir hikaye, genç Gauss'u oyalamayı uman hayal kırıklığına uğramış bir öğretmenin ona birden 100'e kadar olan sayıları toplama görevini verdiğini anlatıyor. Bu görev, Gauss'un zekasını test etmek için düşünülmüştü. Öğretmenin şaşkınlığına uğrayan Gauss, bir aritmetik dizinin toplamını hesaplamak için bir formül geliştirerek cevabı neredeyse anında verdi. Bu olay, onun matematiksel dehasının bir başka kanıtıydı.
Gauss, 17 yaşında Göttingen Üniversitesi'ne kaydoldu ve parlaklığı burada da parlamaya devam etti. Tam sayıların özelliklerini ele alan bir matematik dalı olan sayı teorisinde çığır açan keşifler yaptı. 21 yaşında tamamladığı doktora tezi, yüzyıllardır matematikçileri atlatan bir matematik mihenk taşı olan Cebir'in temel teoreminin ilk kanıtını sağladı. Gauss'un Göttingen'deki zamanı, 10 yıllarca sürecek üretken bir kariyerin başlangıcını işaret ediyordu. Her biri matematiksel bilginin sınırlarını zorlayan ve onu alanda lider bir figür olarak kabul ettiren çok sayıda çığır açan eser yayınladı. Gauss'un sayı teorisi üzerine yaptığı çalışma, matematiğe yaptığı en önemli katkılardan bazıları olarak kabul edilir. Sayıların belirli bir değere ulaştıklarında, etraflarında döndüğü tam sayılar için bir aritmetik sistemi olan modüler aritmetik kavramını geliştirdi. Bu kavramın kriptografi, bilgisayar bilimi ve diğer alanlarda çok çeşitli uygulamaları vardır. Sayı teorisinin ötesinde, Gauss, matematiğin diğer alanlarına da önemli katkılarda bulundu. Bir dizi veri noktası için en uygun çizgiyi bulmak için kullanılan istatistiksel bir teknik olan en küçük kareler yöntemini geliştirdi. Bu yöntemin astronomi, fizik ve mühendislik dahil olmak üzere çok çeşitli alanlarda uygulamaları vardır. 5. Bölüm: Göksel Küreler ve Dünya'nın Şekli. Gauss'un ilgi alanları saf matematik alanının ötesine uzanıyordu. Matematiksel teorilerinin yanı sıra fiziksel dünyayı anlamak için de büyük bir merak duyuyordu. Özellikle gök mekaniği alanında astronomiye önemli katkılarda bulundu. Gökyüzündeki cisimlerin hareketlerini inceleyerek evrenin işleyişine dair derinlemesine bilgiler elde etti. 1801'de kısaca gözlemlenen ancak daha sonra kaybedilen bir cüce gezegen olan Ceres'in yörüngesini tahmin etmek için matematiksel hünerini kullandı. Bu, o dönemde büyük bir başarı olarak kabul edildi. Gauss'un hesaplamaları dikkat çekici bir şekilde doğru çıktı ve Ceres o yılın ilerleyen zamanlarında yeniden keşfedildi ve bu da onun bilimsel bir dahi olarak ününü pekiştirdi. Bu başarı, onun matematiksel dehasının bir kanıtıydı. Gauss ayrıca, dünyanın şeklini ve boyutunu ölçme ve anlama bilimi olan jeodeziye de önemli katkılarda bulundu. Bu alandaki çalışmaları modern jeodezinin temellerini attı. Ölçüm ve haritalama için yeni yöntemler geliştirdi ve şahsen Hannover Krallığı'nın büyük ölçekli bir jeodezik araştırmasına katıldı. Bu araştırma, onun bilimsel metodolojisinin ne kadar ileri görüşlü olduğunu gösterdi.
6. Bölüm Gauss Dağılımı ve İstatistiğin Temelleri. Gauss'un matematiğe en kalıcı katkılarından biri, normal dağılım olarak da bilinen Gauss dağılımıdır. Çan şeklindeki bu eğri, istatistiklerde her yerde bulunur ve bir popülasyondaki bireylerin boyları veya ölçümlerdeki hatalar gibi birçok doğal fenomenin olasılık dağılımını temsil eder. Gauss dağılımının istatistik, olasılık teorisi ve diğer alanlarda çok çeşitli uygulamaları vardır. Birçok istatistiksel test ve modelin temelini oluşturan temel bir kavramdır. 7. Bölüm Gauss'un Mirası. Gauss'un matematiğe ve bilime katkıları ölçülemez. Çalışmaları modern matematiğin temelini attı ve etkisi sayısız bilimsel disiplinde hissedilebilir. Adı, tarihe tüm zamanların en büyük bilimsel beyinleriyle birlikte kazınmıştır. Gauss'un mirası, belirli keşiflerinin ve icatlarının ötesinde matematiksel zarafet ve titizlik arayışında yatmaktadır. Nesiller boyu matematikçiye aynı netlik ve kesinlik düzeyine ulaşmaları için ilham veren matematiksel kanıt ve tümdengelim için yüksek bir çıta belirledi. 8. Bölüm Kalıcı Etki. Gauss'un matematik ve bilim üzerindeki etkisi bugün de devam ediyor. Çalışmaları dünya çapındaki matematikçiler ve bilim adamları tarafından inceleniyor ve fikirleri yeni keşiflere ve atılımlara ilham vermeye devam ediyor. Cebir'in temel teoremine kadar, Gauss dağılımına kadar katkıları evren anlayışımızın ayrılmaz parçaları haline geldi. Mirası, insan zekasının gücünün ve matematiğin doğanın sırlarını çözmedeki sınırsız potansiyelinin bir kanıtı olarak hizmet ediyor. 9. Bölüm Sonuç, Tartışmasız Deha. Carl Friedrich Gauss, matematik tarihinde yükselen bir figür olarak duruyor. Olağanüstü zekası, zanaatine olan sarsılmaz özverisiyle birleştiğinde, dünyamızı şekillendirmeye devam eden çığır açan keşiflerle dolu bir hayata yol açtı. Matematik prensi olarak mirası hak edilmiş, adı sonsuza dek deha ve yenilikçilikle eş anlamlı. Gauss'un matematik ve bilime olan derin etkisi, insanlığın tanıdığı en büyük beyinlerden biri olarak yerini sağlamlaştırıyor.